Dünya bize zindan olsa da güvenelim Yüce Rahman'a. Herkes bizi dışlasa da sığınalım Yüce Rahman'a. Üzülmeyelim ey gariban, sığınalım Yüce Rahman'a. Tevhid edelim, dua edelim, rahmeti sonsuz olana. Güvenelim, dua edelim, rahmeti sonsuz olana. Herkes bize gülse de Rabbimiz sevsin yeter bize de. Herkes bizi sevmese de Rabbimiz sevsin yeter bize de. Üzülmeyelim ey garibanlar, güvenelim Yüce Rahman'a. Dua edelim, tevhid edelim, rahmeti sonsuz olana. Üzülmeyelim ey garibanlar, Rabbimiz yeter, bizi o anlar. Güvenelim Yüce Rahman'a, rahmeti sonsuz olana. Rahmeti sonsuz Rabbimiz var, sığınalım, güvenelim ona. Üzülmeyelim ey garibanlar, Rabbimiz bizi anlar. Sığınalım Yüce Rahman'a, güvenelim Yüce Rahman'a. Tevhid edelim, dua edelim, rahmeti sonsuz olana. Güvenelim, dua edelim, rahmeti sonsuz olana. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu ey garibanlar.
Bizim o kadar büyük bir Rabbimiz var ki belki bu dünya garibanlara zindan oluyor. Zalimler, zenginler, merhametsizler zindan ediyor. Evlerden atıyor, sokaklara atıyor. Parasını vermiyor, hakkını vermiyor, zulmediyor belki ama bizim o kadar büyük bir Rabbimiz var ki o Rabbimiz Azze ve Celle her zaman kendisini tevhid eden, kendisine dua eden, kendisine ibadet eden garip kullarının yanında. Bizim gariplere ne mutlu diyen o kadar güzel bir güzel ahlak sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Garibanlar zenginlerden 500 yıl evvel cennete girecek diyen bir peygamberimiz var. Ne mutlu gariplere diyen bir müjde var. Onun için üzülmeyelim garibanlar. Sığınalım Yüce Rahman'a. Güvenelim Yüce Rahman'a. Tevhid edip dua edelim ona. O rahmeti sonsuz olana. O bize yeter. O her zaman kullarına şah damarından yakındır. Bu dünya çile yeri. Dünyada mümine rahat yok diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya mümine zindan, kafire cennettir diyor. Dünya mümine zindan, Müslüman Rabbine kavuşuncaya kadar ona rahat yok diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Peygamberimiz de garip kurabaydı. O güzel sahabeler de hep gariban kuraba hayat yaşadılar. Ama işte onlar o güzel yurda talipti. Dünyaya değil ahirete talipti. Bu dünya gelici geçici kardeşler. O zenginler istediği zulmetsinler. Bizi evden de atsınlar, paramızı vermesinler, küçük görsünler, arkamızdan gülsünler, arkamızdan kakaka kikiki gülsün, alay etsinler. Onların hep yanına kalmayacak. Hepsini Allah Azze tek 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 hesabını soracak. Biz garibanlığı yaşıyoruz. Biz yaşadık, yaşayan bilir. O arkamızdan kakaka kikiki gülenler garibanlığın G harfini bilmezler, ancak konuşurlar, atıp sıkılırlar. Ben biliyorum, Armut'la konuşanları da biliyorum. Hepsini biliyorum. Bana bilmiyor zannediyorlar. Bu videoyu dinliyorlarsa ben onların hepsini tek tek biliyorum ama susuyorum, seslenmiyorum. İlahi mahkeme var çünkü. Rabbimiz Azze ilahi mahkemesi var. Üzülme sen de Caner kardeşim. Sen de garibansın biliyorum. Selçuk kardeşim, Mazlum kardeşim, üzülme. Torbalı'dan İsmail kardeşim, Kayseri'den Mehmet kardeşim, üzülmeyin. Ahmet kardeşim, Afyon'dan üzülme kardeşim. Bu garibanlık biter. Allah Azze ve Celle çok güzel bir hayat vaat ediyor. Ebedi bir hayat. Boş ver, bu dünyada belki garip kuraba yaşarız ama yeter ki biz Allah'a tevhid edelim, ona şirk koşmayalım, onun razı olduğu kul alalım. Boş ver kardeşim gerisini. Arkamızdan konuşanlar, atıp sıkılayanlar hepsi hesabını verecek. Hakkımızı gasp edenler, zulmedenler hepsi hesabını verecek. KKK kikiki gülenler, dalga geçenler hepsi hesabını verecekler, yanlarına kalmayacak. O garibanlığın G harfini bilmeyen, garibanla yaşamayanlar var ya, Onlar ancak kiki gülmesini bilir. Ama onları göreceğim ben. Son gülen kim olacak göreceğim onlara ben. Onların yaptıkları yanında kalmayacak. Hepsini biliyorum ben. Onlar şimdi bilmiyor zannediyor bana. Hani arkamdan dalga geçiyor gülüyorlar ya. Ben bilmiyor zannediyorlar. Hepsini biliyorum Caner kardeşim, sen merak etme, üzülme sen de. Sen de üzülme Selçuk kardeşim. Sen de üzülme Mazlum kardeşim. Ahmet kardeşim, Mehmet kardeşim, İsmail kardeşim, İbrahim kardeşim, üzülme sen de. Allah bizimle. Allah Azze ve Celle elbette onların cezasını verecek. Onların hesabını görecek Allah Azze ve Celle mahşer günü. Onlara bu dünya kalmayacak. Belki bir kefen bile nasip olmayacak onlara. Sen takma kafana kardeşim. Allah'a emanet ol kardeşim. Allah yardımcın olsun. Esselamu Aleyküm.